En az zararlı atlatmayı nasip etsin. Öyle devlete böyle sövmekle olacak iş değil bu işler. Devlet her yerde, bak asker, polis her yerde çalışıyor. Her yerde bak millet. Biz sadece 3 gündür uyumuyoruz ya. Bir şey yaptığımız da yok. Artık şuurunu yitirmiş çalışan afatçılar, ekipler, itfaiyeciler, sağlıkçılar. Bir de gelip böyle o nerede bu nerede. Herkesin canı acıyor. Ayrı bir şey. Herkes canının acısını bilir. Ama bu anda bugün devletin, milletin yanında olma zamanı. Bir de aranızda çok şeyler var. Provokatörler oluyor ki sizi gaza, milleti gaza getirsinler, devlete küfür ettirsinler diye. Onlara müsaade etmeyeceğiz. Bak devlet burada bak. Çalışıyor. Askeri bak kaç tane askerler polis polis. Ne yapacak bu insanlar? Ya 10 bin tane yıkımdan bahsediyor. 10 il. 7'si büyük şehir. Ya Türkiye'nin 3'te birin, 7'de birinden bahsediyoruz ya. O yüzden sabırlı olunacak, devletle el ele çalışacak. Biz öyle çekiçle kazmayla ne yapacağız işte? İşte dolanıyoruz öyle. Maksat vicdanımız rahatlasın. Asıl işi onlar yapıyor.
Gözlerimde yaş.